Sahada hiçbir başarısı yok. Yani askeri olarak bunun kadar başarısız bir komutan, yani girdiği bütün savaşlarda başarısız olmuş, yenilmiş. Buna rağmen işte bir kahraman haline nasıl getirilir, bunun hikayesini detaylı bir şekilde konuşacağız. Fakat öbür tarafta
Milli mücadele başlar başlamaz cepheye koşmadı mı?
koşmadı ve ısrarla bekledi. İstanbul'da kalmayı tercih etti. bin dokuz yüz yirminin Şubat ayında bir Ankara'ya gelişi var. Ali Fuat Cebesoy'un yazdıklarını okumadan önce bu gelişe çok fazla ehemmiyet vermemiştim. Ee, geliyor ve İstanbul'a geri dönüyor. Ne Mustafa Kemal orada yüz veriyor kendisine ne diğer paşalar. Dolaşıyor ortalıkta bir süre. Sonra kimse kendisine kal mal filan da demediği için küsüyor güya. Çekip gidiyor. Şimdi ben burada şunu soruyorum. İstanbul'dan kaçanlar, Fevzi Paşa dağları aşarak yolda eşkıyaların baskınlarına uğraya uğraya. Fakat İnönü trene biniyor. Trenle geliyor Anadolu'ya. Ondan sonra Ankara'da kalıyor bir süre. Ankara'da şey yapıyor, sonra tekrar dönüyor trenle. Fakat İngilizler, ya kardeşim sen Ankara'ya gittin, bizim düşmanlarımızın yanına, seni bir sorguya çekelim. Nedir, ne yaptın, ne ettin diye sormuyorlar ve geliyor İstanbul'a tekrar. Hmm. İstanbul'a bir iki ay kalıyor. Yenibahçeli Şükrü'nün bir gazeteye verdiği demeçte İsmet İnönü'yü biz bohçalayarak kaçırdık Anadolu'ya. Gelmiyordu. E, yeni evlendim, şimdi düzenimi bozamam dediğini söylüyor ve neticede gitmek istemiyor Anadolu'ya. Şimdi bin dokuz yüz on sekizde de Kazım Karabekir diyor ki bir an önce doğuya gidelim, milli mücadeleyi başlatalım ve bu milli mücadelede hepimiz birer komutan olarak görev alalım. Fakat bütün ısrarlarıma rağmen diyor, her şey mahvoldu. Artık hiçbir ümidim kalmadı. Askerlikten istifa edelim, köylü olalım. Kazım Ağa, İsmet Ağa olalım. Çiftçilikle yaşayalım diye e, milli mücadele fikrini kabul etmiyor.
Tamam, ekranda.
Kazım Karabekir'e İsmet İnönü tarafından yazılan bir mektup var.
Ne diyor o mektupta?
Bu mektupta yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz, dikkat edin. İsmet İnönü bin dokuz yüz on dokuz yılının yirmi yedi Ağustos'unda, yani artık Anadolu'da milli mücadelenin yavaş yavaş başladığı bir dönemde Amerikan mandasını nasıl savunmuş? Mektupta şöyle diyor. Bütün memleketi parçalanmadan bir Amerikan mandasına tevdi etmek, murakabesine, mandasına tevdi etmek, yaşayabilmek için yegane ehven çare gibidir. Fakat bugün bu kanaatin değeri onun izharındadır, ortaya konulmasındadır. Bu sebeple Anadolu'da halkın Amerikalıları herkese tercih ettikleri zemininde Amerika milletine müracaat edilse pek ziyade faydalı olacaktır deniliyor ki ben de tamamıyla bu kanaatteyim.
Bu mektup orijinal mektuptan okuyorsunuz.
Evet, şu anda ekranda görünen Kazım Karabekir'in arşivinde bulunan, yani Karabekir bunu kitabına özellikle koymuş ve arkasına Allah'tan fotokopisini de eklemiş.
Kazım Karabekir'den okuyorsunuz.
Biz fotokopisini yayınlıyoruz. Aslı da Kazım Karabekir Müzesi'nde.
Yani Amerika'ya müracaat edilse ve gelse bizi kalkındırsa diyor halk diyor. Ben de tamamen bu kanaatteyim. Şimdi Kazım Karabekir bunu neşretti ve ondan sonra bir türlü bu mektuba bir cevap verilemedi. İnönü Amerikan mandacısıydı. Fakat Amerikan mandası, İngiliz mandası isteyenler diye Nutuk'ta şurada burada bir sürü laf edildiği halde İnönü'ye tek bir kelam edilmedi. Bakın bu çok önemli bir hadise.
Şimdi e, Karabekir Paşa'ya diyor ki tek çare köylü olmak, rütbelerimizi bırakalım, sivilleşelim, çiftçilik yapalım.
İstifa edelim, köylü olalım.
Sen Kazım Ağa ol, ben İsmet Ağa olayım. Karabekir'in verdiği bir cevap var orada. Tek dağ başı mezar olunan.
Evet, yani onun söylediği cevap, yani biz gücümüzün son damlasına kadar savaşacağız ve tek dağ başı e, mezar oluncaya kadar da mücadelemize devam edeceğiz.
Mezar oluncaya kadar. Yani ne ben Kazım Ağa olabilirim ne sen İsmet Ağa olabilirsin.
Şimdi evet.
Biz askeriz.
Bunu, bunu bir de ne zaman söylediği, yazdığı çok önemli Kazım Karabekir'in. Hani ne bileyim kırklı yıllarda filan yazmış olsa ya da gizli gizli bir defterine yazmış olsa, ölümünden sonra bulunsa onun değeri başka olur. Fakat bunu bin dokuz yüz otuz üç yılında Atatürk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü Başbakan, Fevzi Çakmak Genelkurmay Başkanı iken
Hiçbir cevap vermiyorlar mı?
e, susturuyorlar.
Matbaayı basıyorlar, topluyorlar işte.
Evet.
Daha iyi cevap ne olur?
Yani gazetelere talimat veriyorlar, bir daha bu adamın mektuplarını basmayacaksınız diye.
<laughs>
Ve bu mektupta bütün e, güçlerinin zirvesinde oldukları bir dönemde diyor ki milli mücadeleye ben başlattım. İşte gittim İsmet'e söyledim. İsmet'in bana verdiği cevap gel köylü olalım, çiftçi olalım, bu işi bırakalım, e, kurtuluş ümidi yok. Mustafa Kemal'e gittim. Harbiye'deki evinde ziyaret ettim. Gel Anadolu'ya geçelim, bir an önce şey yapalım. Bu da bir fikirdir. Bir sonradan düşünürüm ben dedi diyor. O sırada o kabineye girmek istiyormuş Mustafa Kemal. Ben diyor bütün bu hayal kırıklıklarını yaşaya yaşaya tayinimi Anadolu'ya çıkarttım ve Anadolu'ya gittim.